Merhaba. Bu videoda kurgusal ve kurgusal olmayan anlatılar arasındaki farkları inceleyeceğiz. Kurgusal ve kurgusal olmayan anlatılar nedir? Kurgusal anlatılar, yazarın hayal gücüyle yaratılan karakterler, olaylar ve ortamları içeren hikayelerdir. Romanlar, öyküler ve tiyatro oyunları kurgusal anlatılara örnek olarak gösterilebilir. Kurgusal anlatılar, okuyucuyu başka dünyalara götüren ve hayal gücünü harekete geçiren hikayeler sunar. Kurgusal olmayan anlatılar ise gerçek dünyaya dayalı olayları, kişileri ve bilgileri içerir. Biyografiler, otobiyografiler, tarih kitapları ve belgesel filmler kurgusal olmayan anlatılara örnek olarak verilebilir. Kurgusal olmayan anlatılar okuyucuya gerçek dünya hakkında bilgi ve anlayış sağlar. Amaç ve işlev farkları. Kurgusal anlatıların temel amacı okuyucuya eğlence ve zevk sağlamaktır. Bu tür anlatılar duyguları harekete geçirir ve okuyucuyu hikayeye dahil eder. Kurgusal anlatılar insan doğasına dair içgörüler sunarak insan deneyimini anlamamıza yardımcı olur. Kurgusal olmayan anlatıların ise temel amacı okuyucuya gerçek dünyaya dair bilgi ve anlayış sunmaktır. Bu tür anlatılar okuyucunun bilgi birikimini artırır ve düşünceyi genişletir. Kurgusal olmayan anlatılar bireysel ve toplumsal gelişime katkıda bulunur. Yapı ve biçim farkları. Kurgusal anlatılar genellikle başlangıç, gelişme ve sonuç gibi belirgin bir yapıya sahiptir. Anlatılar çatışma ve çözüm gibi temel unsurları içerir ve zaman içinde ilerler. Kurgusal anlatılarda yazarlar karakterlerin iç dünyasını keşfedebilir ve okuyucuya karmaşık duygular ve düşünceler sunabilir. Kurgusal olmayan anlatılar, gerçek dünyaya dayalı olayların ve bilgilerin doğru ve güvenilir sunumunu sağlamak için daha düzenli ve sistematik bir yapıya sahip olabilir. Kurgusal olmayan anlatılar, zaman çizelgesi, tematik veya konu odaklı yapılar gibi farklı düzenlemeler içerebilir. Kurgusal olmayan anlatılarda yazarlar gerçek olayları ve kişileri titizlikle araştırarak doğruluğu ve objektifliği sağlamaya çalışır. Kurgusal ve kurgusal olmayan anlatıların karışımı. Bazı hikayeler kurgusal ve kurgusal olmayan anlatı öğelerini birleştirir. Tarihsel kurgu, gerçek tarihsel olayları ve kişileri kurgusal öğelerle birleştirir. Otobiyografik romanlar, yazarın gerçek yaşam deneyimlerini kurgusal bir anlatı içinde sunar. Bu tür eserler hem gerçek dünyaya dair bilgi sağlar hem de okuyucuyu eğlendirir ve düşündürür.
Umarım bu video kurgusal ve kurgusal olmayan anlatılar arasındaki temel farkları anlamanıza yardımcı olmuştur. Teşekkürler, görüşmek üzere.